Öncelikle bu seçim bir parti seçimi değildir. Bu seçimde biz Adalet Kalkınma Partisi'ni, Cumhuriyet Halk Partisi'ni, Milliyetçi Hareket Partisi'ni ya da HDP'yi oylamayacağız. Burada bir kere anlaşmamız lazım. Bu seçim bir parti seçimi değildir. Bu seçim bir rejim değişikliği seçimidir. Rejim değişikliği oylanacaktır. Peki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin değiştirmek istediği, getirmek istediği rejimde neler vardır? İsterseniz onlara bakalım değerli arkadaşlar. Birincisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi bütçe dahi yapamayacak değerli arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bütün yetkileri elinden alınıyor. Bütün yetkileri elinden alınıyor. Ve bu yapıldığı halde vekil sayısı 550'den 600'e çıkartılıyor. Vatandaşa ekstra bir maliyet yaratılıyor. Yani zaten yetkisi olmayan meclisin milletvekili sayısını artırarak vatandaşımıza, halkımıza, bütçemize ekstra bir zarar sağlanıyor. Ekstra bir maliyet yaratılıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, bu paket geçerse, ki geçmeyecek, başkan meclisi feshetme yetkisine sahip olacak. Meclisi istediği an feshetme yetkisine sahip olacak. Şimdi denilecek ki size, başkan, yani bu paket geçtiğinde başkan olacak kişi, ki bu kişi Recep Tayyip Erdoğan olmayabilir. Biz Recep Tayyip Erdoğan'ın özelinde konuşmuyoruz. Bir sistemi anlatıyoruz. Bu sisteme göre başkan meclisi feshedecek. Meclisi feshettiğinde kendisi de fesholuyor diyecekler. Bu başkana yarar sağlayacak. Neden? Çünkü iki dönem başkanlık yapma yetkisi vardır başkanın bu anayasaya göre. Fakat 5 yılı dolmadan 4. yılında ben bu meclisi feshediyorum derse o dönem yapmamış sayılacak. İki dönem hakkı baki olacak. Dolayısıyla bir kişi eğer önünü açık görüyorsa, sürekli orada kalmak istiyorsa 4 yılda bir, 4,5 yılda bir meclisi fesheder ve böylece ölene kadar orada kalma imkanını elinde tutar değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bu yetki, meclisi feshetme yetkisi başkana verildiği takdirde parlamentoda hiçbir iş düzgün yürümeyecek. Mesela hangi işler düzgün yürümeyecek? Gelin onları da beraber görelim değerli arkadaşlar. Mesela değerli arkadaşlar, bugün başkan diyelim ki bir suç işledi. Şimdi deniliyor ya, Cumhurbaşkanı vatana ihanetten yargılanıyor. Ama bu anayasaya göre başkan her şeyden yargılanabilecek. Yargılanması için 400 vekil gerekecek değerli arkadaşlar. 400 vekil gerekecek. Bu 400 vekili bulması Fiili olarak baktığımız zaman mümkün müdür? Değildir. Velev ki diyelim ki 400 vekil bulundu. İşte o zaman devreye ne girecek? Başkanın meclisi feshetme yetkisi devreye girecek. Yani 400 vekil çıkarsa derse ki biz senin yargılanmanı istiyoruz. Başkanın elinde yetki var. İyi peki o zaman ben de meclisi feshediyorum diyecek ve seçime götürecek ülkeyi. Dolayısıyla değerli arkadaşlar 400 vekili bulsa bile başkan denetlenme noktasında olağanüstü bir yetkiye sahip. Nedir o? Meclisi feshetme yetkisi. Şimdi bu 400 vekili buldu. Başkan da meclisi feshetmedi diyelim. Başkan nerede yargılanacak değerli arkadaşlar? Anayasa Mahkemesi'nde yargılanacak. Peki bu Anayasa Mahkemesi'nin 15 üyesinin 12'sini kim seçecek? Başkan seçecek. Dolayısıyla kendi seçtiği hakimler tarafından yargılanacak. Türkiye'de arkadaşlar çok iyi biliyoruz ki bu iş böyle olduğu zaman hiçbir zaman adalet tecelli etmez ve bu sistem başkanı denetlenemez, olağanüstü güçlü bir yere koyuyor değerli arkadaşlar. HSYK fiilen bitmiş olacak. Yargı tamamen derdest edilecek. Başkanın atadığı, başkanın seçtiği kişiler tarafından bu yargı sistemi alabora edilecek değerli arkadaşlar. Başkanın ülkeyi federasyon gibi eyaletlere ayırma yetkisi olacak ki bu yetkiyi de istediği an kullanma imkanı olacak. OHAL yetkisi Bakanlar Kurulu'ndan başkana verilecek değerli arkadaşlar. Başkan istediği zaman ben OHAL ilan ediyorum diyecek ve OHAL ilan edecek. OHAL ilan ettiği zaman değerli arkadaşlar, eğer işler kötüye gidiyorsa, eğer memleketteki durumu iyi değilse, eğer seçim tehlikesi varsa, yani sandıkta kaybetme riski varsa OHAL ilan edecek ve seçim yapılmasını da bu yollarla engelleme imkanına sahip olacak. Değerli arkadaşlar, başkan yasamanın, yürütmenin ve yargının başı olacak. Demin yargıyı anlattık. Şimdi bir de yasama boyutu var. Başkan mensubu olduğu partinin milletvekillerini belirleyecek. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, milletvekilleri başkanın gözüne girebilmek ve sürekli milletvekili kalabilmek niyetiyle siyaset yapacaklar. Zaten içi boşaltılmış, bütçe dahi yapamaz hale getirilmiş olan meclis, başkanın fiili olarak müdahale ettiği, derdest edilmiş bir kuruma dönecek. Yani adı Millet Meclisi değil, Türkiye Büyük Başkan Meclisi'ne dönüşecek. Biz diyoruz ki Millet Meclisi olarak kalmalı ve milletvekillerini halk seçmeli, ön seçimle belirlenmeli diyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi başkan Aynı zamanda değerli arkadaşlar, başkan kanun hükmünde kararnameler yayınlayacak. Başkanlık kararnameleri. Başkanlık kararnameleri meclis tarafından onaylanmayacak. Şimdi şöyle bir yanlış bilgi dolaştırıyorlar. Diyorlar ki şimdi bir OHAL dönemlerinde kanun hükmünde kararname çıkıyor, meclise geliyor, meclisten geçerse kanunlaşıyor. Başkanlık kararnamelerinin hiçbirisinin meclisin denetimine tabi değil. Kimin denetimine tabi? Anayasa Mahkemesi'nin denetimine tabi. Anayasa Mahkemesi üyelerini kim seçiyor? Başkan seçiyor. Peki başkan tarafından atanmış bir Anayasa Mahkemesi üyesinin başkanlık kararnamesine itiraz etme şansı var mı? Yok değerli arkadaşlar. Mümkün mü? Mümkün değil kıymetli arkadaşlar. Şimdi bir de tabii başkanlık babadan oğula geçiyor değerli arkadaşlar. Nasıl geçiyor biliyor musunuz? Mesela diyelim ki başkan olan şahıs kim olursa artık Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma bir yurt dışı ziyaretine gitti. O yurt dışı ziyaretinde efendim gitti, dolaştı. Dolaşırken de bir kaza oldu. Hakkın rahmetine kavuştu. Gitmeden önce yerine oğlunu atadı. Böyle bir yetkisi var. Oğlu fiili olarak başkanlığa devam ediyor. İsterse meclisi feshediyor. Anayasa Mahkemesi'nin üyelerini atayabiliyor. Bütçe yapıyor. Devletin bütün kurumlarını atıyor. İstihbaratı yönetiyor. Emniyeti yönetiyor. Kim peki onun oğlu? Seçilmiş biri mi? Değil. Kızını atayabilir, efendim gelinini atayabilir, istediği kişiyi atayabilir ve arkasında bırakır. O kişi isterse ömür boyu başkan olarak kalabilir değerli arkadaşlar. Çıkartır bir OHAL, meclisi fesheder. Bir dönem geçmeden hemen ikinci dönem noktasında kendini güvenceye alır. OHAL koşullarında bütün televizyonları kapatır. Sandığın başına dizer askeri, çünkü bu yetkiye sahip. Yani kararname çıkartarak bunları yapma yetkisine sahip. Bütün medyayı kapatır, medya patronlarına baskı yapar, kendisini bir şekilde benimsetme yolunu seçer ve ömür boyu başkanlık yapar. Bu sistemin önünü açtığı şey budur değerli arkadaşlar. Bir diğeri, Türkiye Büyük Millet Meclisi çoğunluğu olan parti hükümet kuramayacak. TBMM fiilen bitirilecek. Ne demek istiyorum değerli arkadaşlar? Şimdi diyelim ki başkan olan kişinin partisi barajı aşamadı. Olur ya, mümkün mü? Mümkün. Halk diyebilir ki ya biz seni başkan seçeceğiz ama partini sevmiyoruz kardeşim. Şimdi parti giremedi. Parlamentoya 5 tane parti girdi. Bu 5 parti neyi temsil ediyor? Halkın %100'ünü temsil ediyor. Başkan da %51 ile geldi. Şimdi halkın %100'ünü temsil eden parlamento hükümet kuramayacak. %51 ile seçilen, atıyorum %55 ile seçilen ya da %50.05 ile seçilen kişi hükümet kurma yetkisine sahip olacak. Peki %100 ne olacak? Hani çift başlılığa karşıydı bu? Esas çift başlılık bu şekilde ortaya çıkacak. Şöyle de olabilir değerli arkadaşlar. İşte seçimden çıkan %100 Millet Meclisi'ndeki partiler, biz anlaştık, uzlaştık. İşte birimizin oyu 30, birimizin 20, birimizin 40, birimizin 10. Etti %100. Biz uzlaştık, Türkiye'yi biz yönetmek istiyoruz dedi. Buna güçleri yetmeyecek. Yani %100'ün iradesi %51 tarafından hiçe sayılacak. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, bu sisteme göre parlamento tümüyle feshedilmektedir. Şimdi değerli arkadaşlar, ben kısmen gerekçelerimi anlattım. Çıkıyorlar diyorlar ki efendim şu şöyle dediği için ben evet diyorum. Bu böyle dediği için evet diyorum. Ben hiç kimse evet dediği için hayır demiyorum. Ben okudum bu anayasa metnini. Bu anayasa metninin içerisinde görmüş olduğum bu tehlikeler nedeniyle hayır diyorum. Kafası çalışan her insan, birazcık meseleleri anlama, idrak etme niyeti olan her insan da böyle yapacaktır. Evet diyen vatandaşımız da, hayır diyen vatandaşımız da okuyacaktır, tahlil edecektir ve bu şekilde tespitini yapacaktır. Ama ben şu ana kadar hiç yapılmadığı için bir vatandaşımızın, bir efendim siyasetçinin, bir sanatçının, bir futbolcunun, hani evet diyoruz diye açıklama yapanlar oldu ya, neden evet dediğini, anayasa maddelerine dayanarak hangi maddeden dolayı evet dediğini merak ediyorum. Şu ana kadar tek bir kişi bile çıkıp bunu açıklayamadı. Başbakan bile neden evet denmesi gerektiğini söyleyemiyor. O yüzden buradan söylüyorum. Sayın Başbakan, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, MHP ve HDP Genel Başkanları, 4 tane parlamento grubu olan ve neden hayır dendiğini anlatsınlar. İddia ediyorum Başbakan bile hayır demek durumunda kalacaktır. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.